Kışın kapalı günlerinden sonra gelen bahar güneşinin herkesi dışarıya çağırdığı günlerden biriydi. Şehrin kalabalığına dalıp yürümek istedim. Ayaklarım beni parka doğru götürdü. Park benim gibi dışarıya koşanlarla doluydu. Çocuklar günün tadını ne güzel çıkarıyorlardı. Oyuncakların hiçbiri boş değildi. Serçeler gibi cıvıldaşıyorlar, oradan oraya koşuyorlardı. Boş banklardan birine oturup oynayan çocukları bir süre izledim. Sonra kalkıp hemen parkın önündeki kültür sokağında gezinmek için o yöne yöneldim. Sokağın başında kartpostal satan üniversiteli gençler vardı. Onlarla biraz söyleştikten ve birkaç kart aldıktan sonra ilerledim. Amacım bu sokaktaki bütün tezgahları tek tek dolaşmaktı. İşte küçük bir tezgah. Üzeri boncuktan örülmüş renk renk takılarla dolu. Deri ve boncuk karışımı işlenmiş kolyeler, bilezikler ilgimi çekti. Başında biraz oyalandım. Bir kadın küçük bir tabureye oturmuş yeni bir boncuk kolye örüyordu. Göz ucuyla bana bir bakış fırlattıktan sonra işini sürdürdü. Benim yalnızca bakıcı olduğumu anlamıştı. Tam kadına bu işten kazanıyor musunuz bari diyecektim ki az ilerideki küçükle göz göze geliverdim. Duvarın dibinde oturuyordu ve kucağında sımsıkı tuttuğu bir tastan erik yiyordu. Gözleri bendeydi. Yalnızca çocukça bir merak okunan bu gözler erikler kadar parlaktı ve yeşil mavi rengiyle hemen görenin dikkatini çekecek kadar güzeldi. O yöne doğru ilerledim. "Selam küçük abla, sen neler yapıyorsun buralarda?" dedim. Omzunu silkerek yüzüme bakmayı sürdürdü. "Seninle biraz söyleşelim mi? Adını söyler misin bana?" dedim. Başını okşamak için elimi uzattığımda "Anne!" diye bağırdı. Az önce tezgahını gördüğüm kadına doğru imdat istercesine baktı. Hemen bir adım yana çekildim ve kadına doğru dönerek "Sizin kızınız mı efendim? Onunla arkadaş olmak istedim ama benden korktu. Özür dilerim" dedim. Kadın bir bana baktı, bir çocuğa baktı, sonra işini yapmaya yöneldi. Onun bu davranışı çocuğu sakinleştirdi. Dönüp bana baktı, sonra da "Adım Filiz" dedi. Başını eğdi. Bir erik alıp ağzına attı, kütür kütür yemeyi sürdürdü.
Konuşkan bir çocuğa benzemiyordu ama benim ilgimi çekmişti. Madem adını söylemişti, onunla konuşmayı bir kez daha denemeliydim. Filiz güzel isim. Sen okula gidiyor musun Filiz dedim. Evet gidiyorum ama bugün gitmedim. Çünkü annem bana ayakkabı alacak da dedi. Nasıl bir ayakkabı dedim. Güzel bir ayakkabı. Ayakkabılarımın altı çıktı da. Bugün parayı denkleştirip hemen alacağız. Yarın da okula gideceğim. Şimdi burada onu bekliyorum dedi. Elimde olmadan ayaklarına baktım. Ayağında terlikler vardı. Küçücük parmaklarını sanki bir müzik duyuyormuşçasına oynatıyordu. Benim ayaklarına baktığımı görünce gülümsedi. Dizlerini karnına doğru çekerek uzunca eteğini ayak uçlarına doğru çekiştirdi. Kucağında duran erik çanağı az daha devrilecekti. İki eliyle tutarak gülümsedi. Sonra da irice bir erik alarak bana uzattı. Teşekkür ederim kızım, sen ye. Ekşi bana dokunuyor. Çocukken ben de ne çok yerdim dedim. Bu dokunmaz ama. Papaz eriği bunlar dedi ve elini geri çekmedi. Aldım. Eriği ağzıma atıp ısırdım. Beni dikkatle izliyordu. Yediğimi görünce gülümsedi. Bir tane daha alıp uzattı. Onu da aldım. Ben yedikçe onun yenisini uzatacağını düşünerek ağzıma atmaktan vazgeçtim. Elimde yuvarlayarak sen eriklerin çeşidini de biliyorsun. Akıllı çocuksun. Bir ödülü hak ettin. İzin verirsen sana erikler için ve bu bilgin için küçük bir armağan vereceğim dedim. Kucağına ona ayakkabı alacağına inandığım kadar parayı bıraktım. Yo dedi. Olmaz. Ne erik sattım ne de annemin boncuklarından. Bu para niçin? Hem bana niye veriyorsunuz? Anneme açıklar mısınız? Dedi. Utandım. Öyle ya. Annesine bir açıklama yapmam gerekiyordu. Elinden tutup oturduğu yerden onu kaldırdım. Annesine doğru birlikte yürüdük. Kızınızla arkadaş olduk. Bana uzaktaki torunumu anımsattı. Eriklerinden de yedim. Şimdi sizden torunum için güzel takılar da alacağım. Siz de Filiz'e bu parayla ayakkabı alacaksınız. Yalnız bir koşulum var. Yarın yine geleceğim ve bir tas papaz eriği isteyeceğim dedim. Annenin gözleri doldu. Bir şeyler söylemek istedi ama başaramadı. Zaten ben tezgahtan elime gelen birkaç boncuk takıyı seçiyormuş gibi alarak bunlar nasıl diye söze girivermiştim. Küçük kız çok sevindi ama belli etmemeye çalışıyor, annesinin gözlerinin içine bakıyordu.
Yaşam savaşı verdiğine inandığım anne, "Peki efendim, çok teşekkür ederiz. Yarın Filiz size kendi elleriyle bahçedeki ağaçtan erik toplayıp getirecek. Torununuz buraya geldiğinde de onları tanıştıralım" dedi. Filiz, "Nasılmış ama papaz eriği? Ekşi değilmiş değil mi?" dedi. Başını okşadım. "Gerçekten ekşi değilmiş ama sen yine de yarın bir parça tuz getir. Olur mu Filiz?" dedim. Onlardan ayrıldıktan sonra doğru eve yürüdüm. Baharın içime doldurduğu yaşama sevincinin yanına buruk bir sevgi yerleşmişti. O da benimle birlikte eve geliyordu sessizce.